Hayatın dertleri dağlar kadar ağır ve zor. Fakat bütün dertler seni anmakla geçer. Bazı insanlar derdi, sıkıntısı, problemi olduğu vakit Rabbine dua edeceği yerine kardeşlerim açıyor oradan dertli, hüzünlü müzikler dinliyor. Bunu dinleyince sanki kardeşlerim bir huzur, bir ferahlık geliyor. Müzik ruhun gıdası değildir. Öyle olsaydı bunca müzik dinleyenlerin psikolojik problemleri olur muydu? Ruhun gıdası tapınmadır. Yani ibadetler. Şayet doğru adresteyse ibadetleriniz, bedenen sıkıntılarda olsanız dahi psikolojik dinginliğe sahip olursunuz. Bu konuyu Allah Azze ve Celle ayetinde şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَدْمَئِنُّ قُلُوبُهُمْ بِذِكْرِ اللّٰهِ اَلَا بِذِكْرِ اللّٰهِ تَدْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. Onlar ki iman edip kalpleri Allah'ın zikriyle mutmain huzur ve güven içinde olandır. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Kalbin ilacı da ruhun ilacı da Allah'a teslim olmak ve onun anmakla mümkündür. Dikkat edersen ilk önce onlar inanmış olanlar dendi. Zaten püf noktası burası, inanmak. Demek ki biz hatayı yamuk imanlarımızda aramalıyız. İmanın insana emretmesi, yani imanın insanı yönetmesi gibi. Evet, sahabeye baktığımızda iman ettikten sonra topyekün bir değişiklik gözümüze çarpıyor. Cahili imandan tevhid-i imana, cahili ibadetten tevhid-i ibadete, cahili ahlaktan tevhid-i ahlaka, cahili ticaretten, cahili siyasetten tevhide yönelmiş. Topyekün inşa olan bir kimlik, kişilik oluşmuş ve o zaman sistemin tüm çabaları sonuçsuz kalmış, asla döndürememiştir hiçbirini. Çünkü onlar imanın tadını almışlardır. Kırık kalplerini Kur'an ile tamir etmişlerdir. Dertlerini, sıkıntılarını Allah'a anlatmışlardır.